Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere <laughs> Adopt Me'de olan harika bir güncellemeyi, güncelleme ile ilgili bir video çekeceğim arkadaşlar. Evet, Adopt Me sonbahar güncellemesi yaptı arkadaşlar ve artık ağaçlar sarı, turuncu ve kırmızı renklerinde ve bence harika gözüküyor. Aynı zamanda gökyüzünden yapraklar yağıyor ve evet, burada da yapraklar var. Bazı yerlerde birikmiş yapraklar oluyor arkadaşlar. Benim kesinlikle bu e, güncelleme çok hoşuma gitti. Aynı zamanda da arkadaşlar şuralarda ve şuralarda da yapraklar var. Aynı zamanda da göl, yani daha doğrusu e, havuz partisi de değişti arkadaşlar ve bence bu yeni hali muhteşem gözüküyor. Araya doğru ilerliyorum. Arkadaşlar gece hiç <laughs> görmemiştim. Şu anda harika gözüküyor. Arkadaşlar şuna bir bakın. Bu inanılmaz gözüküyor arkadaşlar. Ben neden Adopt Me'nin daha önce değiştirmediğini anlamadım. Çünkü bu hali kesinlikle çok daha iyi. Şuna bakın arkadaşlar. Harika gözüküyor. Ve evet, şöyle map'te dolaşalım <laughs> bence. Evet. Ee, şu anda evet bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Suya atlam atlamam gerekiyor. Çok güzel gözüküyor çünkü. Arkadaşlar bu arada e, size gizli bir yer göstereceğim. Şu, e, şu yerin altına giderseniz şurada ne yapıyorum ben? Şurada küçük bir gizli yer var arkadaşlar. Tabii o kadar da gizli değil. Sadece eğlencesine saklambaç oynarken falan gittiğiniz bir yer. <laughs> Evet arkadaşlar. Yalnız burası gerçekten çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar çok hoşuma gitti. Ve arkadaşlar evet. Şurada da bir tane sauna var. Burası da çok güzel gözüküyor ama buraya oturabilseydik çok güzel olurdu bence. Um, aa, aslında oturabiliriz şu şekilde arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar şöyle döndürebilsem. Tamam, bu kadar. Ee, tada! <laughs> Bazenleri boğulabilirim ama çünkü burnum kapanıyor <laughs> arkadaşlar. Ve evet bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor bence. Bu yeni hali bence çok daha iyi. Siz ne dersiniz? Ee, yorumlarda bu yeni halimi yoksa eski halimi tercih edeceğinizi yazmayı unutmayın. Ve arkadaşlar şu şekilde buradan su akıyor arkadaşlar. Ve bence gayet güzel gözüküyor. Aynı zamanda da arkadaşlar yeni bir bina var ve bu binanın içinde ne olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar sizinle ilk defa bakacağım. Giriyorum.
Aa arkadaşlar sadece havuz eşyalarının satıldığı yeri bu şekilde yapmışlar. Yeri tahta olmuş arkadaşlar ve e, eşyalar aynı ama eşyaların düzeni değişmiş. Aa bir de arkadaşlar e, çıkamıyorum. <laughs> Bir de arkadaşlar bu e, spagetti spagetti e, ya işte havuz e, havuz makarnalarından getirmişler arkadaşlar. Bunlardan eskiden yoktu. Hmm, isterseniz bir test etmek için bir tane alalım ama yüz lira. Um, bilmiyorum arkadaşlar, <laughs> bence almayalım. Çünkü birazcık yani bilmiyorum yüz lira yani <laughs> bilmiyorum arkadaşlar, neyse. Um, evet arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Hoşçakalın.